Öztorun Oto Mekanik Atölye'den herkese merhaba. Bugünkü konumuz fren sistemleri ve bileşenleri. Bu konu hakkında sevgili Eray bizlere bazı temel bilgiler verecek. Evet sevgili Eray.
Öncelikle herkese merhabalar. Bugün fazla tekniğe girmeden, izleyenleri de çok sıkmadan, çok basitçe fren diskimiz, fren balatamız, fren ikaz kablomuz, aracın bunu bize yorumlaması ve ne gibi sürüşler, ne gibi hatalar yapıyoruz bunlara değineceğiz.
Tabii o zaman ben sana bazı sorular hazırladım. Bu bizim en çok soru olarak gelen bazı detaylar var.
Tabii ki.
Mesela bir balatanın ömrü nedir?
Aslında üretici bize burada bir kilometre sınırı veriyor. Fakat bu fabrika verisi e, sürüşe bağlı olarak çok değişmekte. Yani sürücüden sürücüye, e, kullanım tarzına göre çok değişiklikler gösterdiği için herhangi bir kilometre sınırı var demek aslında doğru değil.
Kullanım tarzından kastı nedir Eray?
E, ona da çok basit şöyle bir örnek vereyim. E, aracı kullanırken agresif, performanslı, sert fren yapıyorsak bunlar tabii ki de kullanım ömrünü azaltacaktır.
Evet.
E, fakat frenleme yapmadan önce arabayı ataletine bırakırsak, e, frenlemeden olabildiğince kaçınır. E, yumuşak bir sürüş e, sergilersek olabildiğince balata ve diskin kullanım ömrünü de o kadar uzatmış olacağız.
Peki e, balatanın ömrünün bittiğini biz nasıl anlıyoruz?
Bunun aslında e, kullanıcı olarak şöyle, e, en başında bahsettiğim konularda ki biraz sonra bunu göz, e, izleyicilerimize de göstereceğiz. E, araçlarımız zaten bize orta ekranda bunu bilgi olarak sunmakta.
Yani aracın içindeki ekrandan biz bunu aslında takip edebiliyoruz.
Evet. Aynen.
Doğru anladım değil mi?
Doğru, doğru. Onun harici e, atölyelerde biz e, yetkili ve eğitimli personeller tarafından kullandığımız, e, tabii e, kullandığımız özel balata ölçüm kalemlerimiz var.
Ha, me- mekanik olarak ölç. Evet.
E, bununla ölçümlerini yaparak e, konu hakkında danışmana ve sürücüye gerekli bilgileri veriyoruz.
Evet. Peki bu otomobilin içinde bize bu bilgiyi nasıl aktarıyor sistem? Yani burada bir komponent veya bir temel bileşenlerden bahsetmiştik ee, başlangıçta.
Evet.
Fren diski, balata, bir fren ikaz kablosu demiştin galiba.
Fren ikaz kablomuz var. E, araç bunu bize fren ikaz kablosuyla takip ediyor.
Evet.
E, bunu aslında şurada panoda e, hazırladım ben. E, hem izleyicilerimizle, bilmeyenler için e, hem de seninle paylaşayım.
Tamam. Tamam, o zaman panoda uyarı ışıklarının anlamlarını birlikte inceleyelim.
Aynen, görelim.
Okey. Evet sevgili Eray, burada bazı e, hologramlar görüyorum, bazı ikonlar görüyorum.
Evet.
Kısaca bir bilgi verebilir misin, bunlar nedir?
E, tabii ki az önce bahsettiğimiz gibi fren ikaz kablomuzun e, bizlere göstermiş olduğu aslında e, görsel ikazlar bunlar. Şöyle, e, bu görseller tabii ki öncelikle ön fren için geçerli.
Evet.
E, önce bundan bahsedelim. Çünkü e, ikazımız aracın ön tarafında bulunuyor.
Yani ön taraftaki fren balataları ile ilgili bu.
Aynen öyle. Aynen öyle. E, aracı çalıştırdığımızda Gösterge panelinde biz bu ikazı sarı olarak görüyorsak e, aracımız bize ön fren servisinin iki bin kilometre alta düştüğünü bilgisini veriyor.
Evet.
Ve bundan sonra e, takibini her yüz kilometre için yapıyor. Yani iki binden sonra yüz yüz düşmeye devam ediyor.
Biz sabah otomobile her bindiğimizde bu uyarıyla karşılaşıyoruz ve bu kilometreden aşağı mı düşüyor? Doğru mu anladık?
Tabii ki e, görselimiz eğer kırmızı renge dönüştüyse işte buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Süper.
Çünkü bu ön fren servisimizin artık bin kilometrelik dilimin altına düştüğünü gösteriyor.
Evet.
E, bu konuda tabii en yakın sürede e, yetkili servislerden bir randevu alıp e, gereken servis işlemini yaptırmamız gerekiyor.
Altta bir tane daha bir resim var.
Evet, bu da e, şurada karıştırılmaması gereken bir şey var aslında. Şimdi kırmızı görselle beraber bir kilometre, kalan kilometre sınırını bize gösteriyor.
Evet.
Eğer bu kalan kilometre sınırı eksili bir değerdeyse, yani örneğin şuradaki gibi eksi yüz kilometre gibi bir değerdeyse, otomobil bize ön fren servisini yüz kilometre geciktirdiğimizi dile getiriyor.
Anladım. Yani otomobil her türlü handikaplı durumda bizleri uyarıyor.
Aynen öyle. Burada aslında dikkat edilmesi gereken ufak bir nokta var. Onu da belirtmek istiyorum.
Tabii.
Ee, üçüncü görselimizde gene bir e, kırmızı ikazımız var. Fakat araçlarımız bize bu görselleri verirken altında bir kilometre değeriyle beraber veriyor. Kırmızı görselle beraber biz burada belirtildiği gibi eksi kilometreli bir değer görürsek, örneğin eksi elli, eksi yüz kilometreler gibi bir değer görürsek, aracımızın kesinlikle ve kesinlikle kullanılmaması gerektiğini, en yakın sürede mümkünse gün içerisinde bir yetkili servise giderek gerekli olan servis ihtiyacının karşılanması gerektiğinin de altını çizmemiz gerekiyor. Çünkü e, hayati riskler, evet.
Önem arz ediyor. Peki burası balata ile ilgiliydi. Benim merak ettiğim esas konu otomobilin disklerinin ömrünün bittiğini biz nasıl anlıyoruz?
Bunu aslında diskin başında e, izleyicilerimizle beraber göstererek anlatalım.
Hay hay.
Daha güzel olur.
Süper.
Aslında fren disklerimizin e, nasıl değişim aralığına geldiğini takibini şu şekilde yapıyoruz. E, balata değişiminde ya da balata ölçümü ya da herhangi bir lastik söküm işlemi yapıldığında biz muhakkak e, özel e, disk ölçüm, fren diski ölçüm kumpasıyla zaten ölçümlerini yapıyoruz.
Evet.
E, biz de önemli olan e, alt değer, yani görmememiz gereken yirmi iki nokta dört milimetrelik bir sayısal verimiz var. Evet, biz bu sınırı gördüğümüz zaman kesinlikle ve kesinlikle bu diskin artık değişmesi gerektiği bilgisini sürücüye veriyoruz.
Yani servis için geldiği zaman, fren servisi için geldiği zaman balata bitti ikazında her bir balata servisine geldiğinde diski de kontrol ediyoruz.
Aynen öyle. Tabii ki, tabii ki.
Anladım. Bu disk ve balatanın ölçümlerini nasıl yapıyorsun?
Tabii ki. Bunları aslında atölyede kullandığımız özel e, aletlerle yapıyoruz. Bunları hazırladım. Hem sana hem izleyicilerimize göstereceğim.
Yani mekanik olarak bir ölçüm yapacaksın.
Evet, aslında e, sohbetin başından beri e, elimde olan, evet, bu aslında e, balata ölçümlerinde kullandığımız özel balata ölçüm kalemidir.
Evet, dikkatimi çekmişti. Evet.
E, balatanın e, kalan milimetre değerini e, biz bu kalem vasıtasıyla ölçüyoruz. E, şöyle kameraman arkadaşıma yaklaşmasını rica edeceğim. İzleyicilerimiz daha net görsün. Balatanın arka tarafında kaliperle olan noktada bir ufak bir boşluk var.
Evet, buradan görüyorum.
Görebiliyor musun?
Evet, evet, çok net görüyorum.
Balata kalemimizi ilgili noktaya bir kere sokup çıkarmamız, ölçümümüz bu kadar.
Ölçümü anlamına.
Evet, çok basit fakat e, dediğim gibi bu elimdeki özel aleti gerektiren hassas bir ölçüm aslında.
Peki ya disk?
Diskin ölçümüne gelecek olursak aslında e, disk ölçüm kumpasını kullanıyoruz.
Evet.
E, bunun normal kumpastan e, bir farkı var. Onun sebebi de ağız kısmında çentiklerin olması. E, bunun sebebi de diskin kenar paflarının normal kumpasla ölçeceğimiz zaman bize yanlış ve hatalı ölçüm vermesinden kaynaklı. E, disk ölçümlerinde bu özel disk ölçüm kumpasıyla diskin yüzeyinden üç noktadan ölçüm yaparak bunların bir ortalamasını alıp ona göre bilgisini veriyoruz.
Evet. Oldukça ilginçmiş. Yani mekanik olarak böyle bir ölçüm yapıldığını ben bilmiyordum.
Evet.
Süper. Peki bu hem disk hem balata için soruyorum. Bu e, komponentlerin, yani hem disk, fren diskinin hem balatanın ömrünü nasıl uzatabilir kullanıcı?
Ee, aslında çok basit. Şöyle, e, bu tamamen sürüşe odaklı bir durum. Performanslı kullanırsak, ne kadar sert frenleme yaparsak bunların ömrünü o kadar azaltacağız.
Evet.
Fakat ne kadar yumuşak, ataletinde, sakin bir sürüş kullanırsak e, biz bunların kullanım ömrünü bir o kadar daha uzatabiliriz. Ayrıca burada dikkat edilmesi gereken ufak bir nokta var. E, fren balatalarımızı biz ne kadar vaktinde değiştirirsek e, bu da fren diski ömrümüzü o kadar uzatacaktır. Çünkü e, ömrünü tamamlamış bir fren balatasıyla kullanılan fren diski e, yüzeyi bozulacağı için çok daha erken ömrünü tamamlayacaktır.
Evet, yani peki bunun haricinde e, bu fren diski ve balata, bunları dış etkenlerden korumak mümkün mü veya nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Tabii ki aslında e, sürücüler için yanlış bilinen ve yanlış uygulanan bir şey var. Ona değinmek istiyorum.
Tabii.
E, uzun yolculuklarda, uzun sürüşlerde veya çok agresif fazla frenleme yapıldığın sürüşlerin peşine. E, çünkü şuna değinmek gerekiyor. Fren sistemi aslında bir sürtünme yoluyla çalışıyor. Yani balata diske sürtünüyor ve aracı yavaşlatıyor.
Evet.
Doğal olarak burada bir ısı oluşuyor.
Biz bu uzun sürüşlerde veya frenli sürüşlerin peşine e, aracımızı hemen yıkamak istersek, diskimize, fren diskine ve fren balatasına soğuması için gereken süreyi vermezsek, e, yıkamada da tabii e, soğuk suyu basarsak, e, bu fren diskinde bizim salgı dediğimiz yüzeyde bozukluklara sebebiyet verecek.
Bunu sürücünün fark edebileceği bir şey mi?
Tabii. Bu da sürücüye e, en başta titreşim olarak ve ileriki dönemlerde frenlerde ses gibi e, konforu ve e, sürüş performansını etkileyecek e, şikayetlere evet yol açabilir.
Handikaplar yaratıyor. Anladım.
Şöyle yapalım. Ben aslında arkadaki görselde e, bu salgının ne demek istediğimi, e, nasıl gibi bozukluklar olduğunu çok kabaca ve basitçe izleyicilerimize de göstermek istiyorum.
Tabii çok iyi olur çünkü bu benim merak ettiğim bir konu. İstersen board'un başına geçelim. Sen detaylıca bir anlat bize.
Geçelim. Tamam.
Zaten burada gördüğüm kadarıyla grafikleri hazırlamışsın. Eline sağlık.
Evet. Şimdi e, kameraman arkadaşımdan biraz daha yakın çekim almasını rica edeceğim.
Burada kırmızı ve mavi görüyorum ben.
Evet. Şimdi aslında mavi e, bizim e, sıfır ya da düzgün kullanılmış bir fren diskimizi temsil ediyor. Çünkü yüzeyinde hiçbir bozukluk yok.
Evet, yani yüzeyden kastın şurası. Evet, dümdüz.
Evet, düz bir kesim.
Evet, süper.
Salgı dediğimiz veya fren diskindeki yüzeydeki bozukluk dediğimizse bu kırmızı görselde e, farkındaysan böyle bir tepecik gibi giriyor çıkıyor giriyor çıkıyor.
Evet, düzensiz, düzensiz dalgalanmalar var.
Evet.
Evet.
Bu aslında tabii bu kadar kabaca değil. Çok kılcal bunlar aslında tepecikler.
Ya tabii aslında biz mikron boyutunda ama bu kılcal mikron boyutundaki düzensizlikler direksiyonda ciddi bir vibrasyona neden olabiliyor.
Tabii ki. Aynen öyle. Aynen öyle. İşte e, biz bu uzun kullanımlar ya da fren diskine ve fren balatasına soğuması için gereken süreyi vermeden her, hemen yıkama işlemini alırsak e, aslında fren diskimize verdiğimiz zarar bu.
Evet. Peki Eray, çok sık duyduğumuz bir şey var. Diski tornalatmak. Yani fren diskini tornalatmak ne demektir?
Evet.
Bundan biz ne anlıyoruz?
Aslında e, tornalama işlemi, fren diskinin tornalatılması şudur. E, az önce bahsettiğimiz bu salgılı bozuk yüzeyin pürüzsüz hale gelmesidir. Torna makinesinden geçirilerek pürüzsüz hale gelmesidir.
Evet.
Fakat burada şöyle bir olumsuz durum var. Ee, biz bu tornalama işlemini yaparken fren diskimiz kullanımın kullanım sınırının yani yirmi iki nokta dört milimin aşağısına düşeceği için bu bizim fren mesafemizi uzatmamıza e, doğal olarak da aynen öyle.
Güvenlik kayıplarına neden olacak. Yani bunu kontrolsüz bir şekilde yapmak çok hatalı bir şey ve sürüş güvenliğimizi tehlikeye atıyoruz. Bunu unutuyoruz.
Tabii ki. Tabii ki aynen öyle.
Peki disk ve balatası yeni değişmiş bir otomobilde dikkat edilmesi gereken hususlar, konular var mı? Sürücülere ne tavsiye edersin?
Tabii ki. Aslında şöyle, e, biz fren servisinden sonra araç içine ilk beş yüz kilometrede ani ve sert frenlemeden sürücünün kaçınması için uyarı notları bırakıyoruz. E, bunun sebebi şu, e, yeni takılan Fren diski veya fren balatası, e, bu metal yüzeyler birbirine yabancı olduğu için bir alışma süreci geçirmesi gerekiyor.
Evet.
Tabii bu alışma sürecinin doğrultusunda frenleme tam performansında kullanım mümkün.
Süper. O zaman dikkat edilecek bir husus, otomobilinizin fren balatası ve diski değiştikten sonra kullanım esnasında agresif frenlemeden kaçınmak. Altın kural bu galiba.
Tabii ki. Aynen öyle.
Süper. Peki Eray, bize orijinal parçalardan bahsedebilir misin? Niçin orijinal ekipman kullanmalıyız?
Fren sisteminden konuşacak olursak, e, kısaca A B S ve D S C olarak bildiğimiz e, fren güvenlik sistemlerinin performanslı ve e, doğru kullanımı için aslında e, bunun tabii ki de üreticinin matematiksel hesabını yaparak ürettiği parçaları kullanmak bize en doğru performansı ve e, doğru güvenliği verecektir. E, burada aslında e, şöyle de bir şey var. Biz bunu konuşurken izleyicilerimiz de üreticinin kendi hazırladığı test videosuyla beraber bize eşlik etsinler. E, ben de anlatımıma devam edeyim. Aslında e, biz sıfırdan yüzü konuşuyoruz ama yüzden sıfıra düşüş değeri de çok önemli.
Yani güvenlik için aslında en önemli şey bu.
Aynen öyle. Yani ne kadar sıfırdan yüzü konuşacak olursak yüzden sıfıra düşmeyi de konuşmamız gerekiyor. Ee, üreticinin şöyle bir testi var. yüz kilometreden sıfıra üç kez peş peşe acil frenleme yaptığı zaman e, araçlarımızın, ki buradan bahsettiğimiz bir buçuk tonluk bir ağırlıktan bahsediyoruz e, ortalama. E, duruş mesafemiz otuz yedi ila otuz sekiz metre arasındadır. Yani otuz sekiz metreyi aşmaz.
Yani bu, evet, yani üreticinin bizlere verdiği fren mesafesi bahsettiğim değerler.
otuz yedi ila otuz sekiz arasında kalır. E, fakat orijinal olmayan ekipmanlarda bu frenleme testi yapıldığında e, ilk frenleme mesafemizin elli bir metreye uzadığını, ikinci acil frenlemede fren mesafesinin elli altı metreye uzadığını, üçüncü frenlemede ise bu mesafenin altmış iki metreye kadar uzadığını görebiliyoruz. Yani toplamda baktığımız zaman üçüncü acil frenlemede yirmi dört metrelik bir frenleme farkı var arada. Neredeyse ilk frenlemenin iki katı bir değer ve çok ciddi bir fark.
Fark ortaya çıkıyor.
Aynen öyle.
Evet sevgili Eray, verdiğin bilgiler için sana çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.